Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hazır yufkalarla el açması lezzetinde çıtır çıtır börek tarifi hazırladım. Kıymalı ve patatesli börekler yapacağız. Buyurun yapımına geçelim. Böreklerin yapımına iç harcını hazırlamakla başlayalım. İç harcı için uygun bir tavaya 2 adet minik minik doğramış olduğum kuru soğan ve yarım çay bardağı sıvı yağ alıyorum. Soğanları güzelce kavuruyorum. Ortalama 5 dakika kadar orta ateşte soğanları güzelce kavurdum ve üzerine 300 gram kıymayı ekleyip kıymayla beraber kavurmaya devam ediyorum. Kıymayı ekledikten sonra yine ortalama bir 4-5 dakika kadar kıymayla beraber de kavurdum. Şimdi içerisine bir adet rendelenmiş patates ilave ediyorum. Burada dikkat etmemiz gereken bir şey var. Patatesi rendeledikten sonra mutlaka suyunu iyice sıkalım. Daha sonra kullanalım. Patatesi ekledikten sonra ara ara karıştırarak patatesler yumuşayana kadar pişirdim. Ortalama 7-8 dakika kadar kavurdum. Sonrasında içerisine tuz, pul biber ve karabiber ekleyip biraz daha kavurduktan sonra ocağın altını kapatıyorum ve iç harcımı soğumaya bırakıyorum. İç harcımızın mutlaka soğumuş olması gerekiyor. Börek yaparken bu iç harcını hiç kullanmadıysanız mutlaka kullanın. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Az kıyma ekleyerek patatesle beraber çok bereketli bir iç harcı hazırlayabilirsiniz. İç harcımız artık hazır. Şimdi hemen kenara alıyorum ve soğumasını bekleyeceğim. Soğuduktan sonra işlemlere kaldığımız yerden devam edeceğiz. İç harcımız soğuduktan sonra hemen sosumuzu hazırlamaya başlayalım. Sosu için uygun bir kabın içerisine 1 su bardağı süt, 1 çay bardağı sıvı yağ, 2 adet yumurta, 1 yemek kaşığı un, 1 yemek kaşığı nişasta ve 1 paket kabartma tozunu alıp çırpıcı yardımıyla pürüzsüz olana kadar güzelce karıştırıyorum. Bu tarifimde kullanmış olduğum su bardağımın ölçüsü 200 mililitre, çay bardağımın ölçüsü de 125 mililitredir. Bütün malzemeleri pürüzsüz olana kadar karıştırdım. Son olarak içerisine bir şişe maden suyunu ilave edip karıştırıyorum ve artık sosumuz hazır. Toplamda 6 adet yufka kullanacağım. Yufkalardan bir tanesini tezgaha serdim ve üzerine 1-2 kepçe kadar sostan gezdirdim. Sonrasında bir fırça yardımıyla sosu yufkanın her tarafına gelecek şekilde güzelce yaydım. Yufkanın her tarafını güzelce ıslatalım.
Bu arada sosumuzu her kullanımdan önce mutlaka karıştıralım. İçerisinde un ve nişasta olduğundan dolayı bekledikçe un ve nişasta dibe çökebiliyor. Her kullanımdan önce bir kepçeyle karıştırın. Sonrasında yufkanızı ıslatın. Yufkayı güzelce ıslatıp ortadan ikiye böldükten sonra uç kısmına iç harcımı yerleştiriyorum ve kenarlarını kapatıp sarmaya başlıyorum. Rulo yaptıktan sonra uç kısımlarını içeride birleştireceğim. Kol böreği şeklinde hazırlayacağım. Yufkanızı bu şekilde hazırlayıp iç harcınızı yerleştirdikten sonra böreğinize dilediğiniz şekli verebilirsiniz. Dilerseniz gül böreği şeklinde de hazırlayabilirsiniz. Bu arada böreğinizi dilediğiniz iç harcıyla hazırlayabilirsiniz. Yalnız şöyle bir ayrıntı var. İç harcımızda sıvı yağ olduğu için sosunda sadece bir çay bardağı sıvı yağ kullandık. Eğer iç harcınızda peynir kullanacaksanız sosunuza bir çay bardağı değil de bir su bardağı sıvı yağ eklemeniz gerekiyor. Bu arada bu kullanmış olduğumuz sos hazır yufka kullanmamıza rağmen böreklerimize el açması lezzeti veriyor. Bunun da nedeni sosumuzda kullanmış olduğumuz un ve nişastadır. Bu sosla hiç börek yapmadıysanız mutlaka yapın. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Farkını göreceksiniz. Yufkaların büyük bir kısmını patatesi ve kıymalı iç harcıyla hazırladım. İç harcım bittikten sonra geriye kalan 1,5 yufkayı da peynirli olarak hazırlayıp tepsilere yerleştirdim. Tepsiye mutlaka pişirme kağıdı serelim ki böreklerimiz tepsiye yapışmasın. Son olarak da geriye kalan bütün bu sosu böreklerin üzerine fırça yardımıyla sürelim ve artık pişmeye gönderelim. Üzerine yumurta sarısı ya da başka hiçbir şey sürmüyoruz. Zaten nar gibi kızarıyorlar. Geriye kalan sosu böreklerin üzerine sürdükten sonra böreklerimiz artık pişmeye hazır. Önceden ısıtmadığım 190 derece alt üst ayar fırına pişmeye gönderiyorum. Benim fırınımda 45 dakikada pişti. Pişme süresi herkesin fırınında farklılık gösterebilir. Lütfen buna dikkat edelim. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz sizlerden küçük bir ricam olacak. Tariflerimi beğeniyorsanız ve faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Ayrıca kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup tariflerimi sevdiklerinizle paylaşarak bana destek olabilirsiniz. 45 dakikanın sonunda börekleri fırından aldım. Gerçekten muhteşem oldular. Vermiş olduğum ölçülerin dışına çıkmadan ve püf noktalarına dikkat ederek bu böreği mutlaka ama mutlaka yapın. Bir daha vazgeçemeyeceksiniz. Her zaman listenizdeki börek tariflerinden biri olacak.
Bugün de bir tarifimin daha sonuna geldim. Bugün sizlere hazır yufkayla el açması lezzetinde muhteşem bir börek tarifi hazırladım. Bu tarifimi şimdiden yapıp deneyecek olanlara afiyet şifa olsun. Denedikten sonraki yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Beni buraya kadar sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere.